Fassnacht da aslında uzun bir süredir, e, yani Beşiktaş gündemini meşgul eden bir oyuncu. Uzun bir süredir konuşuluyor. E, yanlış hatırlamıyorsam, e, Sercan Dikme bu ismi ilk olarak, e, dile getirmişti bu Futbol Plus ekranlarında yayında ve sonradan da yani, e, günlerdir, e, geliyor gündeme. E, ya bu transferle alakalı düşüncelerini alacağım abi. Yani Beşiktaş'ın mevcut kadro planlamasına, e, nasıl olur? İşte oyuncunun mali olarak uygunluğu hakkında da yine düşüncelerini alacağım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, bir kere yani sağ tarafta oynayan bir oyuncu, sağ e, ama ağırlıklı olarak sağ oynamakla birlikte e, bizim bildiğimiz klasik joker oyuncu dediğimiz oyunculardan biri.
Evet.
Santrofor koyuyorsunuz oynuyor, forvet arkası oynuyor, on numara oynuyor, sağ açık oynuyor, sol açık oynuyor, hatta merkez orta saha oynuyor. Şimdi böyle bir oyuncu hocanın her zaman elini kolaylaştırır. Bir de hani Fassnacht konusuna geldiğimiz zaman konuşuruz dediğim bir konu vardı, onu da söyleyeyim. E, Valerien Ismael'in Ghezzal'ı e, Weghorst'un arkasında onun tamamlayıcısı gibi, işte ona e, üretkenliği sağlayabilecek, pasları atabilecek bir e, oyuncu gibi düşündüğü için sağ tarafa Fassnacht tercihini e, olumlu e, bakıyor. Yani sağ taraftaki Fassnacht tercihini. Fassnacht'la ilgili e, konu şu, Young Boys'la e, hatta şöyle söyleyelim, yani e, basına basında yer alan haberlerden e, söyleyelim. Rest çekmiş ve ben Beşiktaş'a gitmek istiyorum, artık yeterli. E, böyle söylediği için mi yedek kaldı, yoksa e, işte takımdan gönderilme isteğinden dolayı mı yedek kaldı? Çok net bilmiyorum ama Zürih maçına yedek başladı. Sonradan oyuna girip bir gol bir asist yaparak maçın oyuncusu seçildi.
Evet.
E, Fassnacht bence e, gerçekten bizim takımlarımız için, Beşiktaş için çok çok önemli bir transfer olur. Çünkü e, bu tür oyunculara çok ihtiyaç var. E, oyun sadakati olan, e, işte e, görev verdiğiniz her yerde görevini son derece iyi şekilde yapan, profesyonellik düzeyi üst e, düzeyde bir e, oyuncudan bahsediyoruz. Bütün bunları söylerken bazen transfer döneminde bu tür cümleler kullanıyoruz ama şu parantezi de yanına eklememiz lazım. E, Evet, e, oyuncu böyle bir oyuncu ama sonra bir oyuncu geliyor, diyorlar ki aa olmadı ya, işte bak söylenenler gibi değilmiş e, deniyor. Unutmamamız gereken bir olay var. Bu bir takım oyunu. Yani bir boks müsabakasına gelmiyor buraya. Yani boks müsabakasına geliyor olsa dersiniz ki sol yumruğu çok kuvvetli, onu vurursa indirir, sağ yumruğu. Ama burada bir takım oyunundan bahsediyoruz. on bir kişinin aynı frekansta buluşacağı bir olaydan bahsediyoruz. Zaman zaman e, bunun örneklerini çok yaşadık. Dünyada önemli bir yıldız isim Türkiye'ye geldi, başarılı olamadı.
Hatta şöyle tersi de var. Ya bu oyuncu buraya getirilir mi kardeşim denilen oyuncuların da burada gol krallığı yaşadığını biliyoruz. Onun için Fassnacht'ın başlangıç e, olarak söylediğim çok verimli ve doğru bir transfer olacağını düşündüğüm isimlerden biri olduğunu vurgulayabilirim. Ha, para konusunda ve maddi konuyla ilgili de istersen şunu söyleyeyim.
Hı hı, evet.
üç buçuk milyon euro e, nakit olarak istiyor e, Young Boys. E, Beşiktaş o üç buçuk milyon euroyu vermeye razı oldu bildiğim kadarıyla, e, araştırdıra, araştırabildiğim kadarıyla diyeyim. E, ama bunu taksitle ödemek istiyor. Biraz orada kaldı her şey.
Ee, abi şöyle yine söylediğin şeye destekleyici bir e, yorum yapacağım ben de. Ee, hani bir takım oyunu olduğunu belirtmiştin. Yani Türkiye Ligi'ne aslında baktığımızda e, hiçbir zaman hani kurulan en iyi kadro şampiyon olmuyor aslında. Ee, en takım olan şampiyon oluyor.
Doğru.
Yani Yıldızlar Topluluğu diye lanse edilen birçok takım izledik biz Türkiye'de. Yani bu işte Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor fark etmeksizin çok iyi kadrolar kurdular ama sonuç olarak e, herhangi bir sonuç alınamadı. Yani burada da yine Fassnacht gibi oyuncuların, e, yani takım aidiyeti olan oyuncuların ben etkili olabileceğini düşünüyorum. Şimdi burada Fassnacht'la alakalı e, bir durum var yalnız. Hani kariyerinde, ya oyuncu şu an yirmi sekiz yaşında ve artık e, olgunluk çağına gelmiş bir oyuncu. Ama kariyerinde İsviçre Ligi'nin dışına çıkmamış bir oyuncu. Yani acaba bunun bir dezavantajını yaşar mı Türkiye'ye geldiğinde?
Evet.
Bunu da merak ediyorum.
Şimdi tabii bu seçe, bu söylediğin olayların birçok faktörü var. Yani sadece o değil. E, yurt dışına çıkmaktan bahsetmiyoruz. Mesela İspanyol oyuncular Türkiye'ye geldikleri zaman e, sertlikten şikayetçi oluyorlar.
Evet.
Neden? Çünkü İspanya'da futbol e, daha az temasla oynanıyor. Türkiye'de daha fazla temasla oynanıyor. Sertlikten şikayetçi oluyorlar. Evet, bazıları başarılı oluyor, bazıları sıkıntı yaşıyor. Yani bu türden e, işte e, ülke futboluna uyum açısından sıkıntılar yaşayan oyuncular olabileceği gerçeğini bir kenara yazmak lazım. Sadece yurt dışına çıkmaktan bahsetmiyorum. E, ama bunun bir handikap olacağını vurgulayabiliriz. Her şeyden önce ama şunu söylemek lazım. Oyuncunun bırakın beni, ben Beşiktaş'a gitmek istiyorum demesi aslında bir özgüven patlamasıdır.
Evet.
Yani in, kendisine olan inancının bir göstergesidir. Ben onun için e, çok ciddi sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bir de söylediğim gibi profesyonellik açısından iyi düzeyde olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani eğer bir oyuncu dört beş pozisyonu e, aynı e, özgüvenle oynayabiliyorsa o oyuncunun e, bir anlamda hem kalitesini hem de e, takıma katacaklarının ne kadar yüksek olduğunun göstergesi olur diye düşünüyorum.
Eee, peki abi yani son olarak, eee, burada bir Beşiktaş'ın sağ tarafında bir Rosier var ki yani geçtiğimiz sezonda, ondan önceki sezonda, eee, taraftarın sevgilisi olmuş bir oyuncu.
Evet.
Şimdi burada, eee, Rosier ile alakalı bir ayrılık gündeme gelir mi? Yoksa Rosier'i, eee, daha önce de denenmişti. Yani bir sağ stoper gibi mi acaba görürüz artık Fassnacht'ın gelişiyle birlikte?
Şimdi Fassnacht'ı önde düşünecek. Yani ben onu anlatmaya çalışmıştım. Fassnacht'ı Ghezzal'ın oynadığı pozisyonu alıp Ghezzal'ı içeriye çekerek, e, yani şöyle, e, yani kafamda ben bir kurgu yaparsam anlatayım, belki izleyicilerimiz daha iyi anlar. Önde Weghorst, solda Muleka, e, Weghorst'un arkası Ghezzal, yanı Fassnacht gibi bir kurguda oynayabilme düşüncesi. Tabii ki Cenk Tosun'un burada yer alabileceğini, Kenny'nin zaman zaman pozisyon alabileceğini, N'Koudou'nun, Kenan Karaman'ın söyleyebiliriz ama yani böyle bir kurgu düşünüyor. E, aslında şöyle bir şey var. Rosier'in, e, yani üç dört üçteki Rosier'in o e, uçtaki noktada e, yedekleyecek olan oyuncu da Kenan Karaman gibi düşünülüyor.
Evet.
Yani onu da söyleyeyim. Çünkü onun da bir oyun disiplini, bir altyapısı olduğu için e, orada e, zaman zaman geçen sezonda orada şans verdi. E, yoksa Rosier'in stopere çekilmesi gibi bir durum e, olacağını sanmıyorum. Çünkü e, stoperde e, sayı olarak yeterlilik yok ama e, stoper e, stoper olarak baktığımızda e, sayı takviyesi yapılmasına rağmen şu anda işte orayı oynayacak oyuncular var. Yani yeterli sayıda mı değil ama oynayacak oyuncular var. Yani şöyle sayalım, e, işte Wellington var, Roman Saiss var, Emrecan Uzunhan var, e, Montero var.
Evet.
Hani Montero'nun bir sakatlığı var ama o geçici bir sakatlık. Montero var. Demek ki dört tane oyuncu var ve hatta oraya bir de e, Çaykur Rizespor'dan e, genç oyuncu, yirmi bir yaşındaki oyuncuyu da transfer etmek istiyor Beşiktaş. Emirhan Topçu'yu, ama e, orada da Bülent Korkmaz'a takıldı biraz iş. Bülent Korkmaz da ben hem şampiyon ol- olmamı istiyorsunuz, tekrar Süper Lig'e çıkmamızı istiyorsunuz, hem de önemli oyuncularımızı vermek düşüncesindesiniz diye biraz galiba sitem etmiş yönetime. Onun için orada bir sıkıntı. Yani e, hani nitelik nicelik denir ya, e, genel sayıda üç stoperle oynuyorsanız beş tane birbirini tamamlayacak stopere ihtiyacınız var demektir.
Evet.
dört stoper, yani iki stoperle oynuyorsanız dört stopere ihtiyacınız var demektir.